Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çarpanlara ayırma. Yani soru fabrikası diyebileceğim bir konu. Bu ne demek oluyor? Demek ki şu, çok fazla soru çeşidiyle size fabrika gibi üretim yapabiliriz. TYT'de ve AYT'de özellikle yeni sistemde, yani 10 tane sorunun türev, integral, limitte olmayacağını düşünürsek çarpanlara ayırma konusu bir kez daha bir plan iki plan öne çıkmış oluyor arkadaşlar. Başlayalım yavaştan. Çarpanlara ayırma. Toplam veya fark şeklinde verilen ifadelerin çarpım şekilde yazılmasına bu ifadelerin çarpanlara ayrılmış biçimi diyor. Şimdi arkadaşlar şunu demek istiyoruz yani. AX, BY, AY, BY. Yani bakıyorsun toplama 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 tarzında verilen bir ifade. Ama ben bunda böyle bir işlem yapmak istemiyorum. Şurada mesela x'ler ortak. Ortak paranteze alma dediğim x parantezini aldığımda a artı b. Şimdi tersten çarpın, tersten görelim. Yani ne demek istediğimi. Şu ikisini çarptığında ax, şu ikisini çarptığında bx. Devam ediyorum. Bu ikisinde de y'ler ortak. Y parantezini aldığında a artı b'yi görebildim. Burada da bakıyorsun tekrar ay, by. Evet, yukarıda. Şimdi bakalım ortak ne oldu? A artı b'lerin ortak oldu. Bu kez de a artı b parantezini aldığımda buradan x kaldı. Buradan y kaldı. Sonuca bakıyorum. Bakın toplama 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 ama şu an ne oldu arada? Çarpma. İşte mevzumuz bu arkadaşlar. Amacımız, niyetimiz bu. Halis niyetlerle devam edelim. X eksi y'yi bakın bazen sorularda ihtiyaca göre, işte istediğime göre y eksi x yazarım. Önüne bir eksi atarım. Bunu dağıttığında çünkü eksi y dağıttığında artı x. Bak bunun aynısı oldu. Yani yerlerinin değiştirmesi senin için çok da önemli değil diyoruz. Devam edelim. Burada birkaç tane örnek vermişim. Bu örneklere bir bakalım. Ortaklar kimler? Kimlerle ne yapabiliriz? Kimler kimlerle beraber bakalım. Bakın x, y, x, y, x, y'ler ortak. Aynı zamanda da 3'ler ortak. O zaman 3xy parantezini aldım. Bakın x'in burada, y'nin bir tanesi burada, bir tane y kalacak. 3 gitti, 4y kalacak. Yine sonuç olarak bu ikisini çarptığınızda bunu bulabilirsiniz. Amaç bu. X'in biri gitti, y gitti, 3 gitti, ne kaldı? 2 tane x kaldı. Çarptığında bak 6x kare y. Evet burada. Devam ediyorum. 3xy almıştım. Tamamı gitti. O zaman eksi 1 kaldı. Bak çarpma şekline getirmiş oldum. Bakıyorum ortak kim var? X yok, Y yok, Z yok ortak. Ama kim var? 3 var. Buradan X kaldı. Buradan 3Y kaldı. Buradan 4Z kaldı.
Devam ediyorum. Bakıyorum kimler ortak, kimler kimler. Arkadaşlar şu an göremedim ama şu ikisini aldım. Y parantezinde x artı 1 oldu. Şu ikisini aldım. X parantezinde x artı 1 oldu. Bak şimdi x artı 1'ler ortak olduğuna göre x artı 1 parantezinde x artı y, işte çarpanlarından biri bu, biri bu diyeceğiz. 10x kare 5x. Bakıyorsun hem x var hem 5 var. O zaman 5x parantezini aldın. Buradan 2x, buradan eksi 1. Şu 1'i unutmayın. Bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun. Şu an bir şey göremedim ama şu x'ini alsam 4a kareye alsam. Buradan bir tane a kaldı. Buradan 2 kaldı. Şuraya bakıyorum. 2 parantezini alsam a artı 2 kaldı. Evet, benden a artı 2'yi alırım. Buradan 4a kare artı 2 olur. Olay bu kadar basit. Bunu da hatta şu a artı 2 dursun. 2 parantezini dışarı atarım. Burası 2a kare artı 1 de yazabiliriz. Bakın parçalayabildiğimiz müddetçe parçalıyoruz. Devam ediyorum. Arkadaşlar adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Bakın adınız gibi diyorum. Bakın adınız gibi bileceksiniz. Adınız gibi. Yani adınız neyse bunu da öyle bileceksiniz. Olay bu. Şimdi bakalım. 2 kare farkı. 2 kare farkı neydi? Şöyle bakalım. X kare eksi y kare şekline geldi. X eksi y x artı y. Bu x'ini çarptığında x kare. Buradan x'e, buradan eksi x'e çarptın eksi y kare. Yani x kare eksi y kare. Şimdi x kare eksi 1 yapalım. X eksi 1, x artı 1 diye ayırdım. 25a kare eksi 9 ayırıyorum. Bak 5a eksi 3, 5a artı 3. Devam edelim. 49 m kare. Yani bu 7m'in karesidir. Bu 5n'in karesidir. O zaman buradan da 7m artı 5m yazabilirim. Devam ediyorum. X eksi y'yi. Arkadaşlar bunu istediğim kadar parçalayabilirim ben. Kök x eksi kök y. Kök x artı kök y. Bunu daha da devam edebilirdim. Önünde eksi olsun yeter. Yani şu aralarda eksi olsun yeter. Geldim buraya. Bakıyorsun. X üzeri 4 eksi x üzeri 2. X üzeri 4 artı x üzeri 2. Bunu ayırmaya devam edelim hadi. X kare eksi x. X kare artı x şu duruyor. Devam etmek istiyorum. X eksi kök x.
X artı kök x, x kare artı x, x kare, x üzeri 4 artı x kare. Bakın şunlara dokunmadım. Şuna dokunmadım. Buna dokunmadım. Daha da bunu açabilirim bak. Bunu da tekrar kök x eksi 4. kuvvetten x, kök x artı 4. kuvvetten x diye daha da bunu götürebilirim. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Evet. Tam kare. Tam kare dediğimiz ifade. Arkadaşlar tekerlemeyi adınız gibi ezberleyin yine. Tekerleme birincinin karesi. Yani bu. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2xy ikincinin karesi. Yani y kare. Olay bu kadar basit işte. Birincinin karesi. Birinci ile ikinciyi çarptın. Çünkü birinin önünde eksi var. O zaman eksi 2xy artı y kare. Çünkü karesini alacağım. Eksi ile eksiyi çarpınca yine artıya döndü. Şimdi üçlü ifade x kare y kare z kare artı 2 parantezinde xy xz artı yz. Bak hepsini birbiriyle çarptım. Başına 2 koymayı unutmadım. Birincinin, ikincinin ve üçüncünün karesini aldım. Şimdi böyle bir ifade vermişim arkadaşlar. Şu nedir? Çifttir. Bu nedir? Çifttir. Niye? Çünkü 2n şeklinde yazılabilen sayılara çift demiştik. Demek ki bunlar birbirine eşitse o zaman yani şöyle yazabilirim. Şu içerideki ifadeler x eksi y eşittir y eksi x'e oldu. Neden? Şöyle bir mutlak görmüştük biz zaten. Çift olduğu için mutlak şeklinde çıkar. Mutlak şeklinde çıktığı için de bunlar birbirine eşittir diyeceğiz. Çift kuvvet. Mesela buna şöyle bir örnek vereyim. 3 eksi x'in karesiyle x eksi 3'ün karesi aynıdır. Eşittir birbirine. Mesela x yerine 2 koy arkadaşım. Burası 1'in karesi 2 koy. Eksi 1'in karesi yine 1. Bak birbirine eşit olduğunu görmüş olduk. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle binom açılımı dediğim şey var. X artı y'nin n'inci kuvvetini almak için işimize yarayacak. Bakın 1, 1 yazdım, 1 yazdım. 1, şu ikisini topladım 2, 1 yazdım. 1'i bakın hep köşelere 1 yazdım. Sonra 1, ikisini topladım 3. İkisi aynı şekilde topladım 3, buraya yazdım. Bak topladım 4, topladım 6, topladım 4. Topladım 5, topladım 10, topladım 10, topladım 5, 1, 1 şeklinde gidecek. Daha da devamı var. Sonsuza kadar gider. Şimdi bunu ne için yazdım hocam? Bunu yazmamın amacı şu. Bakın birincinin kübü, sonra karesi, sonra kendisi yazmama gerek yok. Yazmama gerek yok. Y, y kare, y küp. Şu sıra bakın şu sıra. O zaman 3'leri yazmayı unutma. Artıydı, hepsini artı koydum. İşte sana küp açılımı. Bak burada aslında şöyle. Hani birinci kuvvet bak 1'de. İkinci kuvvet birincinin karesi.
1, şu birinci kuvvet şöyle şurası bakın katsayı 1 1 bak 1 1. Karesi 1 2 1. Bak 1 3 3 1. 4'ü yapalım. X4 x3 x2 x x üzeri 0 y0 y y kare y küp y üzeri 4. Bakalım 1 4 6 4 1. Yani şuralara artıyı koymayı unutmayın. Umarım anlaşılmıştır yani şu açılım. Devam edelim. Boşmuş. Şimdi verilen bir ifade ax kare artı bx artı c şeklinde verilen bir ifade elimde. Diyorum ki a dediğim şey m ile m'in çarpımı. C dediğim şey p ile q'nun çarpımı. B dediğim şey de bakın m çarpı p n çarpı q'nun toplamı. Yani şöyle gösterelim. Bak mx ile nx'i çarpınca mnx kare. P ile q'yu çarptım pq. Nxp mx q topladım burası. Çarpanlara ayrılmış hali budur. Arkadaşlar pratiğe görünce daha güzel anlayacaksınız diye düşünüyorum. Bak şimdi. 2a ile a'nın çarpımı. Bak çarpımı 2a kareyi verdi mi? Verdi. Problem yok. Buraya öyle bir sayı yazacaksın ki mesela 3'e 2 gibi çarpım 6'yı verecek. Çapraz bir şekilde çarptığında şöyle 3a, şöyle 4a topladın 7a. Yani çapraz çarptım düz yazıyorum. Artı 2 bak. Çapraz çarp düz yaz. Olay bu. Aynı şekilde ayıralım. X ile x'in çarpımı. 6 ile 2'nin çarpımı. Evet 12. Şimdi 6x 2x önüne eksi koy ki x eksi 6 x eksi 2 yazabilesin. Çarpanlarına ayrılmış hali diyoruz. Şimdi arkadaşlar bazı pratik kurallar vermişim burada. Sana x kare artı y kare sorarsa bak bir tane gösterelim. Şu ne demek? Bak şurası. X kare eksi 2xy artı y kare. Artı 2xy eklemişim. Bunlar birbirini götüreceğine göre bak x kare y kare işte burada. Aynı şeyi burada da yapabilirim. Bu kez artılısı x kare artı 2xy artı y kare eksi 2xy. Bunlar gittiğine göre x kare artı y kare. Evet burada. Böyle bir ifade gelirse sen bunu açıyorsun. Bak açalım. X kare artı 2xy artı y kare. Önünde eksi var. X kare. Eksi 2xy artı ne oldu? 2xy oldu. Y kare eksi y kare. Bak y kareler x'ler gitti 4xy. Aslında hepsinin uzatılmış ispatı var. Ama hep bildiğim şey tam kare iki kare farkından. Küp. Şimdi küp açılımın bir böyle Bir de az önce açtığımız gibi formülleri var. Hangisi işinize gelirse bunları küçük kağıtlara yazın. Evinizde bir yere koyun. Ezberleyene kadar. Ezberleyemiyorsanız da o dediğim binom açılımından orayı ezberleyin. Oradan hepsini açmaya çalışın. Birkaç örnekle devam edelim. Şimdi x kare bölü x eksi 2 4 eksi 4x bölü 2 eksi x. Arkadaşlar şunlar birbirinin eksilisi. Şöyle yazsam x eksi 2. Eksiyle çarptım. O zaman burayı artıya çevirdim. 4 yani eksi 4 oldu. Şurası. Bakın eksiyle çarptım. Artı artı oldu. Eksi 4x tek kuvvet yaptım. Niye? Çünkü paydalar aynı. Yukarıyı düzenliyorum. X kare eksi 4x artı 4. Aşağıda ne var? X eksi 2. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Hocam ben bunu göremedim. Sorun yok. 2 ile 2'nin çarpımı x ile x'in çarpımı bak eksi eksi. Yani aslında x eksi 2'nin karesi bölü x eksi 2'ymiş. Bir tanesi gider. Sonuç ne oldu? X eksi 2. Olay bu kadar basit. Şimdi çarpanlarını ayıralım demiş. Arkadaşlar sert bir soru. Özellikle yazdım. <clears throat> Şimdi x kare artı pardon x üzeri 4 artı x kare artı 1 artı x kare eksi x kare yaptım. Bak x kare ekledim, x kare çıkardım. Hocam neden? Şimdi <clears throat> nedenini görelim. Bakıyorsun bak x 4. Burada ne var? Artı 2x kare artı 1 eksi x kare dursun. Şurası tanıdık. Neye tanıdık? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Yani x kare artı 1'in karesi bu. Eksi x kare var mı? Bak arada eksi var. 2 kare farkı yapıyorum. Artı x kare. X kare artı 1 eksi x kare. 2 kare farkından şu gidecek zaten. Şimdi düzenliyorum. 2x kare artı 1 çarpı 1. İşte bu kadar basit. Bak buradan buraya geldi bu ifade. Yani şunu görmeyin. Nasıl olsa bir işime yaramayacak. Bak ne kadar değişti. Ne ekledim? X kare ekleyip x kare çıkararak yaptım bunu. Aklınızda kalsın bir köşede. Evet, A çarpı B'yi söylemiş. A artı B'yi vermiş. A kare B karenin 60 olduğunu söylemiş. Arkadaşlar şu yukarıdaki A artı B'nin parantez karesini alıyorum. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi ve sonuç 100. A kare artı B kareyi sen ne biliyorsun? 60 biliyorsun. 60 artı 2AB eşittir 100. At karşıya. 2AB dediğin şey 40. AB dediğin şey 20. Zaten sana onu soruyordu. Olay bu kadar basit işte. Devam edelim.
Şimdi burada da küp tarzında bir şey vermiş. Versin, hiç önemli değil. Bakın şöyle eski sayfalarımdan hemen bir tanesini önüme almak istiyorum. Neden? Şimdi bakın tam da burada. X küplü. Bak ifadeye bak. Şimdi olduğu gibi yazıyorum. 184 neye eşitmiş? X eksi y'nin kübü artı 3xy x eksi y. Attım şimdi. Bakın ezberleyin dediğim buydu işte. Bir süre önünüzde olsun. Sürekli bakın bakın çözün. Ama bir süre sonrasında zaten ister istemez ezberleyeceksiniz. Şurası 4. Şurası 4. Bunu bilmiyorum. Zaten onu soruyor bana. 184 eşittir. 4'ün kübü 64 artı 3 xy çarpı 4. 64'ü bu tarafa attım. 120 eşittir 12xy. Xy ne oldu? Hocam 12'ye böldün 10. Zaten bana onu soruyor. Umarım anlaşılmıştır. Yine kaliteli bir soru daha. Bakın böyle bir ifade verilmiş. Bunu buna benzeteceksin ama nasıl benzetirsen benzet diyor. X kare eksi 2 eşittir 6x yaptım. 6x'i karşıya attım. Her tarafı x'e bölüyorum. X eksi 2 bölü x eşittir 6 oldu. Evet şimdi bak benzedi arkadaşlar. Gel her tarafın karesini al. Bakalım ne çıkıyor. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı olacak. İkincinin karesi. Karşıda da 36. Bak şu x'ler gitti. X kare artı 4 bölü x kare dediğin şey. Burası da 4. Karşıya atarsan 40 oldu. Benden de istedi bu 40. Devam edelim. Şöyle bir ifade vermiş bana. Bak benziyor aslında ama tam da benzemiyor da bilemedik. İlk önce şunun bir karesini al. A kare. Eksi 2 artı 1 bölü a kare. Soru senden bunu istiyor. Bunun da karesini alalım o zaman. A kare artı 2 artı 1 bölü a kare 9, 2, 18. Bunu karşıya attın 16. Bak a kare artı 1 bölü a kare dediğin şey 16 oldu. Bak benden ne istiyordu? 16 eksi 2 yani 14'ü istiyor diyeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Şu örnekler arkadaşlar güzel örnekler. Bunları durdurun, yazın, tekrar çözmeye çalışın. Hatta her soruda bunu yapabilirsiniz. Önce durdurun. Siz bir şu soruları çözmeye çalışın. Ondan sonra tekrar ben çözeyim. İzleyin bakalım olmuş mu olmamış mı? Şimdi geldim bu ifadeye. Sadeleştirme sorusu, AYT böyle şeyleri sever. Arkadaşlar yukarı m parantezini aldın. M küp artı 1. Küp açılımı gelecek gibi. Bu m artı 1'in karesi demek. Ters çevir çarptım. Yukarıya m kare parantezini alıyorum. Bak bunu yukarı yazıyorum özellikle. M artı 1 oldu.
Aşağıda bir şey yapamadım. M kare eksi m artı 1. Ha bak burada küp açılımı var. M dursun. Şunu m artı 1 m kare eksi m artı 1 olarak yazabilirim. Çarpı ne var? M kare m artı 1'im var. Aşağıda neyim var arkadaşlar? M artı 1'in karesi m kare eksi m artı 1'im var. Bak sadeleşti. Bak bir tanesi sadeleşti. Bak bir tanesi gitti. Ne kaldı cevap? M küpmüş. Bu kadar ifade m küp çıktı gördüğünüz gibi. Geldim buraya. Parabolde de bu tarz sorular gelecek karşınıza. En büyük en küçük türevde de gelecekti. Ki gelemeyecek artık türevde. Şimdi arkadaşlar birincinin karesi birinci ile ikincinin iki katı. Bak aslında burada x artı 1'in karesini gördüm. Yarısını alıyorum. Tepe noktası muhabbeti. Aynı şekilde burada da y artı 2'nin karesini alıyorum. Şimdi bakalım. Birincinin karesi şuradan 2xy artı 1'di. Burada y kareydi artı 4y'ydi artı 4'tü. Bakıyorum 5 var ama bende ne var? 10 var. Demek ki bir 5'i eklemek zorundayım. Şimdi reel sayı dediği için x yerine eksi 1 derim. Y yerine eksi 2 derim. Bunlar gider. Alabileceğin küçük değer ne oldu? 5 oldu diyoruz. Güzel bir sorudur yine. Oo, soruya bir bakın arkadaşlar. Şimdi bir kenarı A birim olan küp. Evet, bir kenarı A. A, A. Bir kenarı B olan bu küçük parçayı çıkartıyor. Geriye kalan cismin hacmini söylemiş. Peki şimdi ilk önce biz bir bulalım bunu. Tamamının hacmi A küp. Küçüğün hacmi B küp. Benden aslında ne diyor? A küpten B küpü çıkartıyor. Sonuç ne olmuş? A kare AB B kare olmuş. Arkadaşlar yine bakın yine. Hop işte burada. İster bunu kullan. İstersen bunun yerine bakın şunun yerine A eksi B A kare artı AB artı B kare yazabilirim. Karşıda ne var? A kare artı AB artı B kare var. Lan tesadüfe bak ya. Şunlar gitti. Gidince ne kaldı? A eksi B'nin 1 olduğu kaldı. A'nın B türünden A eşittir 1 artı B. İşte burada. Umarım anlaşılabilmiştir. Güzel bir ayt tipi bir soru. Ayt tipi diyorum özellikle. Arkadaşlar çarpanlara ayırmanın burada sonuna geliyorum. Bütün mevzu burada. İki kare farkı, tam kare ve küp açılımlarıydı. İşte her birinden birer ikişer soru çözmeye çalıştım. Bir de birkaç farklı soru tarzı göstermeye çalıştım. Umarım sizler de daha çok soruyla, iyi tekrarla bunların üstesinden gelirsiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki çekimde, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum arkadaşlar.